Merhaba, iyi günler. yirmi beş Mayıs iki bin yirmi beş. Bugün doğa yürüyüşü var.
Doğa severler.
Doğa severlerin yürüyüşü.
Doğa severlerin yürüyüşü.
Merhaba, günaydın.
Merhaba, günaydın.
Seni tanıyabilir miyim?
Ben Bornova'dan katılıyorum. Adım İzzet Şeref.
İzzet Bey, tebrik ediyorum, kutluyorum. Genç, gençlere olumlu örnek oluyorsun.
Evet, aynen şekilde böyle örnek oluyorum. Koşmayı da seviyorum, spor da seviyorum şekilde böyle ki. Bu doğa severlere de bir katkı vermiş oluyorum.
Örnek insansın. Tebrik ediyorum. Seninle gurur duyuyorum.
Teşekkür ederim.
Şimdi bu nedir? Okul aile birliklerine destek projesi. İzmir doğayı sevenler koşuyor. Köy okulları kitapla doluyor. yüz yetmiş altı İzmir Büyükşehir Belediyesi ve vakıf mı, dernek mi?
Evet, dernek. Bu aynı zamanda köy okullarına kitap bağışı. Koşumuzun da amacı teması da odur. Okullarımızda kitap bağışı. Ben de bizzat kendim kitap getirdim, bağış yaptım böyle.
Şimdi
Herkese de bağışlamasını tavsiye ederim.
sağ ol, teşekkür ederim. Ben de şöyle gençleri tebrik edeyim ve bir çekim yapayım. Aferin, sizinle gurur duyuyorum.
Geç, en öne geç.
Burası kayıt. Kolay gelsin. Katılımcı taahhütnamesi. Bu yakaya yapıştırılanlar, evet, bunlar da yapılan bağışlar. Kitap bağışları. Evet. Belirli ismi verilmiş bir okul var mı yoksa tesadüfen mi bir okul seçiyorsunuz?
Evet, evet.
Hangi okul?
Şu an için belli değil.
Ha, işim belli.
İhtiyaç dahilinde şey temin edilecek.
Yol üstünden de toplayıp toplayıp mı ilerliyorsunuz? Buraya getirip burası başlangıç mı?
Öncesinde bir afişimiz paylaşıldı. Afişten dolayı getirildi. Öncesinden bilgileri vardı ama gönüllü olarak şu an katılım sağlamak isteyenler de tabii ki de katılabilirler.
Bu sık sık oluyor mu?
Amaç farkındalık sağlamak.
Yılda bir defa mı oluyor?
Şu an ilk defa biz gerçekleştirdik ama İzmir Büyükşehir Belediyesi tarafından gerçekleştirildiğini bilmiyorum. Biz İzmir Doğa Severler Ailesi.
Tebrik ederim, kutlarım. Aferin vallahi. Bu hoşuma gitti. Gençler ve e, emekliler sahip çıkıyorlar. Biz de sahip çıkıyoruz. Bravo. Kutluyorum. Tebrik ediyorum. Devamını da diliyorum. Bütün olay istikrarda. Böyle bir coşkuyla bir tanesi yapılıp eğer iki bin yirmi beş model deniyorsa iyi değil. Her yıl bu tekrarlanmalı. Saygılar, sevgiler, iyi günler.
Kolay gelsin, başarılar. Lütfen takip edin, destek verin. Teşekkür ederim. İyi günler.